Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün depremi, hem Kahramanmaraş depremini hem de olası İstanbul depremini konuşacağız. Çok değerli, kıymetli hocamız yanımızda, canlı yayın konuğumuz Profesör Doktor Mustafa Erdik bizlerle birlikte. Kahramanmaraş depreminden nasıl bir ders çıkardık? Özellikle işin biraz daha bina kalitesi boyutunu konuşacağız. Nasıl bir ders çıkardık? Peki İstanbul depremine bu konuda ne kadar hazırız? Türkiye genelinde binalarımızın durumu nedir? Bir de tahmin ediyorum hemen hemen herkesin özellikle evini, konutunu kentsel dönüşüme sokmaya çalışan ya da sokan, evini bir şekilde dönüştürmeye çalışan kişilerin merak ettiği birkaç soru var. Bunlardan bir tanesi yıkıp yapmak zorunda mıyız? Güçlendirme yapsak olmaz mı sorularını biraz da hocamıza sormak istiyoruz. Çünkü önümüzdeki döneme de bu konuda biraz projeksiyon tutmak istiyoruz. Efendim varsa sorularınız paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarımız bize ulaşacağın sosyal medya adreslerinin tamamını ekranın altında canlı yayında verecekler. Aynı zamanda Noyan Doğan'ın Instagram ve Twitter hesaplarından da soru ve yorumlarınızla katılabilirsiniz. Evet hocam, Profesör Doktor Mustafa Erdik hocamız bizlerle birlikte ve depremi konuşacağız. Bakış başlıyor. Evet efendim, Profesör Doktor Mustafa Erdik hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Süre kısıtlı, konuşacak çok konu var. Hemen peşi sıra ve kısa cevaplar alabilirsem de sevinirim.
Tabii.
Efendim hocam aynı zamanda slaytlar da hazırladı. Arkadaşlarımız yayın esnasında o slaytları ekrana yansıtacaklar. Hocam konuştukça ekrana yansıyacak slaytlarda hocamın konuşmasını takip edecek. Çok kısa, Kahramanmaraş depremini nasıl okudunuz? Ne gördünüz? Yani depreme bölgesi, sürekli deprem bölgesindesiniz onu biliyorum ama üzerinden işte 7 ay geçti. Ne gördünüz? Biraz oradan başlayalım çünkü elinizdeki slaytlar da biraz ona yönelik. Buyurun hocam, ara ara gireceğim zaten ki izleyiciler de soru yollayacaklar.
Tabii efendim, bir numara slaytı alalım.
Kahramanmaraş depremi Türkiye'nin maruz kaldığı, aslında dünyanın maruz kaldığı en önemli depremlerden bir tanesi. Önem şu bakımdan kaynaklanıyor. 9 saat arayla hemen hemen benzer büyüklükte çok büyük iki depremin olması, çok büyük bir bölgenin etkilenmesi ki yaklaşık 50 binden fazla can kaybı oldu. Neredeyse 252 bin adet bina yıkıldı. Ben konuşmamda sırf bina olarak konuşacağım. Konut olduğu zaman işler değişiyor biraz daha. Ama 250 bin binayı 4 ile çarparsanız konut da ortaya çıkabilir tabii. Konut hasarı da ortaya çıkar. Etkilenen insan sayısı çok yüksek ve en çok etkilenen iki ilimizde Kahramanmaraş ve Hatay. Burada hasar gören binalardan Kahramanmaraş'ta neredeyse %36'sı pert duruma geldi. Hatay'da ise gene hasar gören binalardan %50'si pert duruma geldi. Bunlar çok çok büyük rakamlar tabii. Bunların bizim mutlaka uzun vadede Türkiye'de engellememiz, önlememiz lazım. Her şeyden önce can kaybını önlemek için.
Bu bina kalitesinden mi kaynaklanıyor tamamı bunun? Yoksa depremin şiddetinden mi?
Bina ikisinden de kaynaklanıyor. Depremin şiddetinden, iki deprem üst üste olmasından ve bir de Hatay bölgesinde bizim havza dediğimiz veyahut da basen de dediğimiz bir yumuşak zemin formasyonu üzerinde olmalarından kaynaklanıyor.
Tamam, bundan sonraki yapılacak olan inşaatlarda herhalde bütün bu hassasiyetler dikkate alınmıştır. Onu da gözlemlediğiniz tahmin ediyorum değil mi hocam?
Ondan eminim yani tabii yeni yapılan inşaatlar,
Deprem bölgesinde. Eminim mi yoksa gözlemlediniz mi?
yani inşaatları tabii gözlemlemedim ama fotoğraflarından takip ettim. Yani inşaatlar şu an devam ediyor, bir kısım teslim ediliyor ama bunların büyük bir çoğunluğu bizim yani şu anda mevcut en güvenli yapı sistemi dediğimiz tünel kalıpla yapılıyor. Yer seçimleri gayet iyi oldu. O bakımdan en azından bu bölgede uzun vadede depremlerle ilgili bir sorun olacağını sanmıyorum.
<laughs> Peki, şimdi bize ne ders verdi bu?
Bize önemli derslerden bir tanesi, önce 2 sonra 3 numara slaytları rica edeyim.
Kahramanmaraş
Burada yapılan binalar tünel kalıp dediğimiz sistemle yapılıyor. Bunlar TOKİ'nin yapmış olduğu genelde bina tipleri ve hakikaten bu tünel kalıp binalar depremde çok iyi bir gösteriş yaptı. Yani tünel kalıp binaların benzeri yapılabilir mi? Tabii yapılır. Ama şu andaki tüm inşaatlar tünel kalıp olarak devam etmekte orada. Üçüncü slaytta da zaten gerek Antakya'dan almış olduğum bir tünel kalıp inşaat şekli. O bakımdan bunların depremde güzel davranış gösterdiğini biliyoruz. Bu yeni bir şey değil. Hemen hemen yok, eskiden beri kullanılan ama birazcık pahalı bir inşaat yöntemi.
İlk defa kullanmıyoruz yani. Ha işte onu soracağım. Maliyetli mi bu?
Yok, birazcık pahalı bir inşaat yöntemi ve mimari açıdan çok büyük fleksibilite sağlamıyor. Mimari açıdan ister istemez kübik yapılarla uğraşıyorsunuz.
Hı hı. Peki. Şimdi buradan biraz da şeye doğru ne var hocam slaytlarda onu gidelim. Bina kırılganlık eğrisi.
Yani slaytlarda bir, tabii 4 numara slayda bakarsak 4 numaralı slaytta şunu görüyoruz ki hemen hemen 2000 yılından sonra yapılan yapılarda bir iyileşme görüyoruz.
2000 yılından sonra.
2000 yılından sonra.
Zaten hocam herhalde 99 depreminden sonra bir 2000 var. Bir de sonra 2020 mi var hocam?
2019 var.
2019, özür dilerim.
2018'de çıktı, 2019'da şartname yönetmeliğe girdi ama ondan önce de 2007 yönetmeliği var. Bunlar birbirine benzer yönetmelikler. Yönetmelik açısından düzeldi. İkincisi tabii 1999 depreminden sonra insanlarımız bilinci biraz daha arttı. Ve en önemlilerinden bir tanesi de Yapı Denetim Kanunu çıktı. Ama Yapı Denetim Kanunu mevcut haliyle, bunu biz şeyde de gördük, Kahramanmaraş depremlerinde de gördük. Daha çok yapının kalitesini ölçüyor. Yani diyelim ki kullanılan betonun kalitesi, donatı, donatların yerleştirilmesi, bunları ölçüyor ama bunun içinde tabii önemlilerinden bir tanesi projenin kontrolü. Türkiye'nin yapı denetim sisteminde proje kontrolü yapılamıyor. Zaten o şekilde bir sistemle proje denetimi yapmak çok zor bir iş.
Hocam çok özür dilerim. Bir şey soracağım. Yani her 5 yılda bir, 6 yılda bir bu yapı yönetmeliği değişmek zorunda mı? Yani yapı mı değişiyor? Deprem mi etkisi mi değişiyor? Niye biz 6-7 yılda bir yönetmelik çıkıyoruz? 99, 2007, 2019. Niye? O kafamızda şöyle bir şey kalıyor.
Bunu yani
O zaman 2000 yılındaki yapılan bina sağlam, 2007 yılından sonra 2019'da daha da mı sağlam?
daha da sağlam değil, daha gerçekçi diyelim. Çünkü depremde hasarı kontrol eden iki tane unsur vardır. Bir tanesi deprem yer hareketinin büyüklüğü, öbürü de yapıyla ilgili yapmış olduğunuz yapısal önlemler. Yapısal önlemler, dünyada birçok deneyler yapılıyor, depremler görülüyor. Yapısal önlemler tabii değişebiliyor zamanla veyahut da önem veriliyor. Öte taraftan da deprem yer hareketini ölçtükçe deprem yer hareketini daha iyi tahmin edebiliyoruz. Tahminlerimiz de düzeliyor. Yani eski şartnamelerle yeni şartnameler arasına bakarsanız en büyük unsurlardan bir tanesi deprem hareketinin değişmesidir.
Ha, deprem hareketinden dolayı biz yeni yönetmelik yayınlıyoruz.
Hareketin tabii bir tanesi odur. Diğerleri de mesela diyelim ki beklediğimiz performans kriterleri değişiyor. Mesela bugün için yüksek yapılarda bizim beklediğimiz deprem performans kriteri eskiden yapılan yüksek yapılara göre çok daha yüksek. Yani yüksek yapıların hasar görmesini istemiyoruz fazla. Yani bu değişikliklerden dolayı ve ondan sonra yeni unsurlar geliyor. Mesela yeni şartnamede şey vardır, deprem yalıtım vardır. Eski şartnamelerde yoktu. Yani yeni teknolojiler çıktıkça bunlar üstüne ilave ediyor. Tüm dünyada böyledir zaten.
Hocam binalarımızın, Türkiye genelindeki binalarımızın tamamı riskli mi? Ya ben bunu aslında biraz daha şöyle çevireyim. Aslında izleyiciler de merak ediyor. Ya bırak hani Türkiye genelinde şu İstanbul'daki depremden korkuyoruz. İstanbul'dan bahset bize diyecektir. Riskli midir?
Efendim, risk dediğimiz zaman riskin bir metriğinin olması lazım.
Neye göre?
Yani bu bina riskli, bu bina risksiz bir anlamı yok.
Evet.
Bunun belli bir puantajının olması lazım. Bunlar çok teknik açıdan bakarsan bir binanın riskini biz Olası en büyük hasar diye ölçeriz. Yani literatürde PML diye geçer. Olası en büyük hasar %15'i geçtikten sonra çok fazla bir transaksiyon yapılmaz, güçlendirilmesi gerekir. Ama bunun değişik puanlama yolları var. Siyah beyaz değildir. Yani riskli, risksiz değildir. Maalesef bizim bugünkü şartnamemiz siyah beyaz olarak ayırır. Deprem dayanımı var veya yok diye ayırır. Öyle değildir. Gri tonları vardır. O gri tonlarını vermek lazım. O bakımdan gri tonlarını verirsek önceliklendirmede nereden başlayacağımızı çok daha iyi biliriz.
Size göre nereden başlamalıyız hocam?
En kötülerinden başlamalıyız tabii.
İşte o en kötü dediğimiz herhalde 99-2000 yılından önce yapılan tamamı da değil herhalde.
Ama onların içinde de bir gradasyon var tabii. Tabii tamamı değil.
Değil mi?
Ama o gradasyonu vermemiz lazım. Bunlar bugün için çıkartılmış, yani belli başlı metotlar var. Bunların daha kolay metotlar da var.
Bunları yaptık mı hocam?
Bunları şu
Yani şu geçen aşamada, yani sadece Kahramanmaraş sonrası
anda yani bunlar şartnamede tanımlanmış tabii. Ama şartnamede tanımlanmasına göre yaparsak çok pahalı oluyor bu işler. Şimdi bu iş birazcık triyaj meselesi olmaya başladı. Çünkü ne zaman geleceğini bilmediğimiz bir büyük deprem var.
Evet.
Hazırlık yapmamız lazım. O zaman belki bunlar için biraz kampanya usulü gitmemiz lazım.
Yani
Yani demektir ki yönetmelikteki maddeleri binanın risk seviyesini belirlemek için şartnamede mevcut olan şeyleri biraz daha hafifletmemiz lazım ki çok daha fazla sayıda binanın deprem risk durumunu tespit edelim, kapasitemiz artsın ve daha ucuza yapabilelim bunları. Arada kaçırdığımız olabilir ama kurtardığımız çok fazla olacaktır.
peki hocam şimdi biz genelde dikkat ediyorum. Özellikle de Kahramanmaraş depreminden sonra şuna odaklandık. Yani bir dönüşüme odaklandık da ama o dönüşümün odağını da biz yıkıp yeniden yapmaya koyduk.
Evet. Evet.
Şimdi bu zaten bir süreç.
Tabii.
Bunu da bir takım hukuki nedenlerden falan dolayı zaten yapılamıyor. Şimdi en doğru metot size göre nedir hocam? Yıkıp yıkmak yapmak mıdır?
Evet.
Güçlendirmek midir? Nasıl güçlendirilir?
Yani bu konfeksiyon işi değil, terzi işidir. Yani yapısına göre metodu bulmamız lazım. Sisteme göre, elimizdeki bütçeye göre metodu bulmak lazım. Bir kere bizim hedefimiz depremlerdeki can kaybını sıfırlamak olması lazım.
Yani bina değil can kaybı.
Can kaybını sıfırlamak, hedefimiz budur. Kentsel dönüşüm bunların vasıtalarından biridir. Kentsel dönüşümle beraber çok daha vasıta var. Sizin dediğiniz gibi yani yıkıp yapmak yerine güçlendirmek de mümkün. Güçlendirmeyi içeriden de yaparsınız, harici de yaparsınız.
Onun slaytları da var galiba hocam.
Evet, onların slaytlarını gösterelim.
İstiyorsanız 9 numaralı slayt.
Yani evet, 9 ve 10 numaralı iki slayt vardır.
Biz yayın öncesi hocam videosunu da gösterdi.
9 ve 10 numaralı iki slayt vardır.
Verebilir misiniz arkadaşlar?
Tabii.
Buyurun hocam.
Bu yani harici güçlendirmede doğrudan doğruya binaya dışarıdan eleman takviyesiyle ve deprem yüklerini bu
Bu 10 numaralı slide. 9 numaralı slide alabilir miyiz?
evet.
Buyurun hocam, devam edin.
Evet.
Kusura bakmayın.
Ve bu yükleri evet ve bu yükleri Harici olarak koyduğumuz elemanların ve çaprazların almasını sağlayacak şekilde bir güçlendirme şekli.
Ha, bu.
Tabii bu yapıyı %100 güçlendirmiyor ama yapıda can kaybını olmayacak şekilde güçlendiriyoruz. Bu şekilde yani binanın içine müdahale etmeden, insanları boşaltmadan çok sayıda binayı depremde can kaybı olmayacak duruma getirmemiz mümkün. Yapamayacaklarımız da vardır. Bina çok zayıfsa yıkıp yapmaktan başka çaremiz yok.
Yani şu yöntemle biz beklenen Marmara depremi ya da İstanbul depremine karşı binayı güçlendirebiliriz. Hem de yerimizden, yurdumuzdan olmadan hukuki süreçlerle uğraşmadan.
Evet, evet. Tabii. Ama deprem sonrasında beklediğimiz bizim binada göçme olmayacak. Ağır hasar olabilir. İnsanlar sağlam çıkacak. Arkasından binayı istediğimiz gibi yaparız.
Peki bu maliyetli bir şey, yani pardon özür diliyorum. Binayı yıkıp yapmaktan daha mı maliyetlidir bu?
Evet, binayı yıkıp yapmanın tabii maliyetinin içinde bir de sosyal maliyeti var.
Evet, doğru.
Yani insanlar oradan ayıracaksınız, belli bir süre gidecekler, gelecekler. <laughs> Binanın içine girilmiş olduğu için eşyanızı boşaltacaksınız, tekrar getireceksiniz, mutfağını yapacaksınız, boyası, badanası. O maliyetlerle yüksek bir maliyet. Burada bunu harici olarak yapmak mümkün. Yalnız bunun maliyet derseniz bir tanesini yapmak çok pahalı olabilir. Ama bunu bir kampanya haline getirirseniz ve bu dışarıdaki elemanları prefabrik olarak üretirseniz çok ucuz ve kolay yapılması mümkün bunların.
Yani buna herhalde biraz da devlet, yani kamu
Kamunun teşvik vermesi lazım.
ön ayak olması lazım.
Tabii, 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 tabii.
Ya bu tek başına,
Çünkü bu şartnameye uygun bir yöntem değil. Şartname değil.
ha bizim şartnameye göre böyle bir şey.
Bizim şartnameye göre yaptığınız güçlendirme yaptıktan sonra istediğiniz sanki hiç güçlendirme yapmayıp sıfırdan yaptığınız bir binanın deprem performansı neyse onu sağlamasıdır. Bundan onu sağlamıyoruz biz. Bizim bundan sağladığımız binanın yıkılması, kurtulması değil, bizim bundan sağladığımız can kaybının önlenmesidir sadece.
Ya sizin söyleminizden anladığım, hani işi bina tarafı tamamıyla işin çok arka tarafı, asıl birinci önceliğimiz can kaybı.
Evet. Can kurtarmak ve ne kadar çok can kurtarırsak o kadar iyi. Yani bu triyaj meselesidir. Yani hastanede diyelim siz bir hastanede başhekimsiniz, bir kaza alıyor, 3-4 yaralı geliyor. En iyisini yaparsınız, estetik dikiş de yaparsınız, hiçbir şey olmamış gibi. Ama yüzlerce yaralı gelince sizin göreviniz artık kanı durdurmak, insanların hayatını kurtarmaktır. Ben harici güçlendirmeyle kastettiğim yaygın bir şekilde bunu yapıp insan hayatını kurtarmak ve depremlerdeki can kaybını sıfırlamaktır.
Peki o zaman şöyle mi anlıyorum? Bizim şu anki önceliğimiz kentsel dönüşüm değil, tamamıyla beklenen depreme can kaybını minimum seviyeye indirecek bir
Aynen öyle. Aynen öyle.
metot ya da yöntem.
Bu tabii yalnız binalar için değil. Depremden sonra yerine koyamayacağımız iki şey vardır. Bir tanesi can kaybı, öbürü tarihi ve kültürel varlığımız.
Evet.
Bugün tarihi ve kültürel varlığımızın güçlendirilmesi çok daha zor bir süreçtir. Birçok komisyondan geçer, Anıtlar Kurulu'ndan geçer. Bir tanesinin güçlendirilmesi en azından 3-4 yıl sürer.
Halbuki harici olarak güçlendirirseniz bu tarihi yapıları içine hiç girmeden Anıtlar Kurulu'ndan izin almanız çok daha kolay. Görünüşü çok iyi olmayabilir ama oraya emek verdiğinizi gösterir ve deprem sonrasında istediğiniz zaman harici güçlendirmeyi sökün, içindeki imkanınız varsa istediğiniz gibi restore edin.
Bu 10 numaralı slide da yine bina dışı harici deprem güçlendirmesi değil mi?
Evet.
Bu biraz farklı. 10 numaralı slaytı rica edebilir miyim?
10 numaralı slaytta da güçlendirme sol tarafta gördüğünüz gibi yarım yapılıyor. Onun da sebebi bugün en çok binalarda karşılaştığımız bizim birinci kat veya ikinci katlarda zayıf katlardır.
Budur şu slide, evet.
Evet, zayıf katlardır. Burada sadece zayıf katlar güçlendiriliyor. Onun dışı güçlendirilmiyor. Sağdakinde de o aşağıda görmüş olduğunuz yeşil elemanlar ve yukarı çıkan kolonlar gene güçlendirme elemanlarıdır.
O zaman bu hani Maraş depreminde ya da 99 Kahramanmaraş depremi, 99 İstanbul depreminde gördüğümüz bu hani yabancıların pankek şeklinde yıkımı da engelleyen.
Harici. Evet, evet. Tamamen engelli. Yani bugün sadece biz yani bu tip yumuşak kat yapıların veyahut da birinci katı dükkan, boşluk olan yapıların sadece birinci katını harici güçlendirsek birçok yıkımı önleriz.
Hocam yani bir de şöyle bir şey deniyor. Yani bir betonarme binanın bir ömrü elbette var da bu neye göredir? Yani kimisi diyor ki işte bizim binamız 50 yıllık, tamam ya bunu yıkıp yapmalıyız. Bu mudur gerçekten?
Efendim bu değildir tabii. Bugün İstanbul'da 100 yıllık tarihi binalar var.
Evet.
Özellikle Lale semtinde. Eskiden tayyare apartmanlar denirdi. Şimdi bir otel olarak kullanılıyor belki.
Evet, evet, evet.
Orası yaklaşık 100 yıllık şeydir. Betonarme binadır. Bugün Paris'te olsun, New York'ta olsun, belki İngiltere'de olsun 200 yıllık kullanılan şeyler var tabii.
Depreme dayanıklı.
Tabii betonarme binalar var tabii.
Sorun nerede hocam? Yani asıl sorun?
Efendim esas sorun betonarmede betonda değil. Esas sorun demirin paslanmasında. Yani demirin çevrelerden etkileniyor paslanmasında. Özellikle sizin kullandığınız agregalar tuzlu ise o tabii paslanmayı hızlandıran bir şey. Paslanma olduğu zaman demir şişiyor, betonu dağıtmaya başlıyor. Esas sorun en azından İstanbul'da odur tabii.
Hocam ne görüyorsunuz? Çünkü yani biz Kahramanmaraş depremi sonrası sürekli işte beklenen Marmara depremi ya da İstanbul, ya aslında Marmara depremi ile İstanbul'da yaratacağı yıkımı konuşuyoruz. Şimdi ne görüyorsunuz buna karşı? Yani ne kadar hazırlıklı hazırlıksızlık konusunu söylemiyorum. Yani ne kadar bir bina size göre riskli, ne kadar bina, ne kadar zamanda ne yapılması lazım? Birinci önceliğimiz ne? Çünkü İstanbul'daki binaları dönüştürmek mümkün değil. Yani onu da kabul edelim yani.
Efendim İstanbul'da
Yani İstanbul'u terk edip gidemeyeceğimize göre de.
Yani İstanbul, evet, onlarla ilgili ben size bazı bilgiler vermeye çalışayım şuradan bir dakika. Evet, İstanbul'da yaklaşık 1.2 milyon bina var ve yaklaşık 5.8 milyon hane var.
Hı hı.
Yani işte bizim Marmara depremi dediğimiz, olmasını beklemediğimiz ama olması mümkün bir deprem olduğu zaman yaklaşık ortalamalarda 31 bin binada yıkık ve ağır hasar var. Ama bu 140 bine kadar çıkabilir. Çünkü belirsizliklerimiz var. Yani %50 ihtimal dediğim benim 31 bin bina dediğim zaman bunun altında da olabilir %50, üstünde de olabilir %50. Ama ihtimali azaltıp sadece %16 bunu aşabilir dersem bu sayı 140 bine çıkar.
DASK yaptırmak lazım hocam.
DASK yaptırmak mutlaka gerekiyor da tek başına bir çözüm değil tabii. Ve şu anda hemen dönüştürülmesi gereken bina hane sayısı diyeyim, yaklaşık 600 bin tane hane var hemen dönüştürülmesi gereken. Yani bina sayısı derseniz herhalde 30-40 bin tane bina var ki bunların hemen güçlendirilmesi gerekiyor.
Son 2 dakika biraz da sizin DASK'la olan ilişkinizi de biliyorum.
Evet.
Biraz da sonra deprem sigortasını konuşalım. Kahramanmaraş depreminde zaten çok kısa zamanda olağanüstü bir başarı sergilendi. Sizin de oraya bakışınızı bir alayım hocam.
Evet. Ve benim oraya bakışım hakikaten olağanüstü başarı. Yani kısa zamanda 600 bine yakın şey geldi. Hasar talebi geldi. Onların değerlendirilmesi, ödemelerin yapılması kolay bir iş değil ve bunları yüzlerinin hakkıyla çıktılar. Yaklaşık 35 milyar Türk lirası bir ödeme yapıldı. Tabii tazminatlar düşük olduğu için insanların tam şeyini karşılamadı. Ama neticede işlerlik olarak, fonksiyon olarak çok iyi çalıştı. Ve İstanbul'da tabii beklediğimiz bizim olmasını istemediğimiz zaman beklediğimiz hasar talebi bunun 3 katıdır yaklaşık.
Değil mi?
1 milyon 800 bindir. Onun için de daha özel düzenlemeler yapılması lazım. Çünkü bunlar eksperlerle olacak şey değil bu işlerin. O bakımdan belki parametrik sigortaya gitmek, parametrik dağıtıma gitmek gibi hususlar gerekir ama şu anda göstermiş olduğu DASK'ın performansı çok güzel performans. Dünyada takdir görüyor.
Tüm konutları sigortalayamaz mıyız?
Efendim
Anında devletin yapacağı bir.
tüm konutların hepsi sigortalanır. Aslında tüm Türkiye'nin mal varlığı sigortalanabilir.
Kamuda dahil.
Kamu da dahil, bütün barajından yolunun her şeyine kadar ve bunun değişik, yani Avrupa'da bunların tüm Avrupa ülkeleri için bu işlerin primleri de saptandı. Yani yaklaşık Türkiye için prim binde 1.4'tür. Ama binde 1.4 ama tamamını kamu dahil hepsi bu belki yani neticede belki 10 trilyonun binde 1.4'ü o bir yüksek bir rakam çıkar ama vergilerle karşılanmayacak şeyler değil bunlar tabii.
Binde 1.4. Tamamını kamu dahil. Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Arada bir gelirseniz, katılırsanız biraz daha detaylandırarak konuşmak isteriz.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim efendim. Rica ederim.
Profesör Doktor Mustafa Erdik Hoca süremiz el verdiğince konuşmaya çalıştık ama sözünü de aldık. Arada bir hocam gelecek ve biz konuşmaya devam edeceğiz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.